Hazreti Peygamber Taif'te taşlanmış. Başına Kabe'de secde ederken başına deve işkembesi, deve pisliği başına dökülmüş. İşkenceye, boykota, her türlü baskıya maruz kalmış. Gerek Müslümanlar gerekse Hazreti Peygamberimiz. Ancak bunların hiçbirisi beni yolumdan alıkoymadı diyor. Veya bunların hiçbirisi için beni ihtiyarlattı bunlar demiyor Peygamber. Ama bir şey Peygamberi ihtiyarlatmış. Şeyyebetni suretu Hud. Beni Hud suresi ihtiyarlattı diyor. Çünkü Hud suresinde festagim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Emredildiğin gibi, Allah'ın sana emrettiği gibi dosdoğru ol. O yüzden o Allah'ın emrettiği kıvamda, o istikamette, o dürüstlükte olamazsam diye Allah Resulü endişe duymuş, kaygılanmış. Bu anlamda alimler, sahabiler, Allah dostları hepsi bu anlamda ya Allah'ın istediği bir kul olamazsam diye bir endişe taşımışlar. Hazreti Peygamber bu endişeyi taşıdığına göre her insanın bu endişeyi taşıması lazım. Acaba ben Allah'ın istediği bir kul muyum? Keşke havada uçan bir kuş olsaydım. Keşke yerde insanların tekme vurduğu bir taş olsaydım. Keşke canı, ruhu olmayan bir eşya olsaydım da insan olarak bu ağır yükümlülüğü almasaydım diyen sahabiler olmuş. Çünkü Allah'ın istediği gibi dosdoğru olmak, istikamet sahibi olmak zordur. O yüzden her zaman dua etmek lazım. Allah'ım beni istediğin, razı olduğun kullar zümresine ilhak et. Kulum dediğin insanlar arasına beni de koy ya Rabbi diye dua etmemiz lazım. Ve bu uğurda, bu yolda bir çaba sarf etmemiz lazım. Acaba ben Allah'ın istediği bir kul muyum? Şimdi Maşallah yazılıyor. Bazı duvarlarda, levhalarda görmüşsünüzdür. Maşallah ne demek? Allah'ın dilediği olur demek. Maşallah, Allah'ın dilediği olur. Hani bir şey görünce maşallah deriz. Biraz Türkçe'de maşallah şeklinde söyleniyor. Orijinali maşallah. Allah ne dilerse, ne istediyse olur. Bu Allah'ın dilemesiyle, yaratmasıyla olmuştur. Bu Allah'ın bir tecellisidir demek. Allah'ın dediği olur.
Ama bunu sadece levha olarak duvarlara, arabalara, şuraya buraya asmak değil, gerçekten benim hayatımda Allah'ın dediği oluyor mu? Benim yaşantımda Allah'ın dediği var mı? Sözümde Allah'ın dediği var mı? Sözüm güzel sözlü mü? Sadık mıyım sözüme? Söz verdiğimde sözümden dönüyor muyum? Söz verdiğimde yalan söylüyor muyum? Emanete ihanet ediyor muyum? Ticaretime hile karıştırıyor muyum? Bir şey satarken kusurunu, hilesini saklıyor muyum? Acaba Allah'ın dediği benim hayatımda var mı diye her Müslüman bunu sorgulaması lazım.